Simetri ekseni yani tepe noktasının apsisi aynı zamanda bağlı bulunduğu köklerin aritmetik ortalamasıdır. Eksi b bölü a'nın 2'ye bölünmüşü olarak düşünebiliriz. Buraya bakacak olursak eksi m artı 1'in burada eksi 2'ye bölümünden sonuç 2 geliyorsa içler dışlar çarpımı ile m artı 1'e eşittir 4, m değerinde 3 olarak buluruz. Yerine yazdığımızda eksi x kare artı 4x artı 5 olarak bulunur. Bunu 0'a eşitleyip köklerine baktığımızda şu A noktasının apsisi eksi 1, burası da artı 5 çıkacaktır. Aynı şekilde burada 2'yi buradaki parabolde yerine yazacak olursak eksi 2'nin karesinden eksi 4 artı 4 kere 2'den 8 artı 5. Buradan 9 geliyor. Yani şuradaki yükseklik 9'dur. Yamuğun alanını hesaplayabiliriz. Şu noktadan buraya kadar 0'dan 5'e kadar taban 5'tir. Üst taraf 2 birim verilmiş. 5 2 daha 7. 5 artı 2 7. Aritmetik ortalaması çarpı yüksekliktir. 9 kere 7 63. Payda da 2 var. Sonuç 63 bölü 2'den doğru cevap A seçeneğidir.